Sevdiklerinle. Ah be kadın, nerelerdesin? Söyle. Sana susmak yakışmaz böyle. Eylül bu. Şiirler yaz, şarkılar söyle. Paylaş sevdiklerinle. Kapanma içine. Yürek heyben doluymuş, sağlık bozukmuş. Dert etme kendine. Umudu hiç terketme. Sımsıkı sarıl düşlerine. Elbet, elbet güzel günler yaşanacak sevdiklerinle. Güzel günler yaşanacak. Elbet. Şiir Ferhan Yeşil. Seslendiren Sernil Destina.